Merhaba çocuklar, ben Sinem öğretmen. Bugün nasılsınız bakalım? Sizlere Türkiye'nin ta bir ucundan Edirne'den sesleniyorum. Birlikte yapacağımız matematik dersimizde bize eşlik edecek birkaç kahramanımız ve birbirinden güzel etkinliklerimiz var. Yapacağınız etkinlikleri çok merak ediyorum. Eğer isterseniz hepsi tamamlandığında benimle şurada yazan adrese fotoğraflarınızı paylaşabilirsiniz. Sizleri bugün çok sevdiğim bir arkadaşım bir yolculuğa çıkartacak. Kendisi birazdan burada olabilir. Ama gelmesi için seslenmeniz gerekiyor. İsmini size söylememi ister misiniz? İsmi Simo. Simo diye seslenin ve oturup bekleyin. Hadi bakalım, iyi dersler.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Simo. Sizlerle tanışmak için buraya geldim. Matematik derslerinde isterseniz beni sık sık çağırabilirsiniz. Hadi tanışalım. Siz de bana okulunuzu ve sınıfınızın adını söyler misiniz? Harikasınız. Tanıştığımıza memnun oldum. Şimdi sizi bir yolculuğa çıkaracağım. Hazırsanız başlıyoruz. Benim gitmeyi çok sevdiğim uzak bir diyarda Sayılar Kasabası adında bir kasaba varmış. Bu kasabada yaşayanlar hayatlarından pek memnunlarmış. Sayılar Kasabası'nda herkesin bir görevi varmış. Herkes görevini yerinde, zamanında yaptığı için bu kasabada her şey çok düzenliymiş ve bu nedenle de herkes çok mutluymuş. Örneğin Bay Artı tüm sayıları bir araya toplar, onları artırdıkça artırır, çoğaldıkça çoğaltırmış. Görevini aksatmadan yapar, bir kez bile unutmazmış. Sayılar kasabasının sokaklarında rakamlar birbirini kovalar, şen kahkahaları herkesi sevince boğarmış. Bu 10 kardeşi herkes pek severmiş. Bu 10 kardeşten ikisi yan yana gelince iki basamaklı sayıları oluştururlarmış. Bazen birbirleri ardına gelip örüntüleri oluştururlarmış. Bunlar size bir yerden tanıdık geldi değil mi? Hadi şimdi o kasabada yaşayan iki kahramanla tanışmaya gidelim. Hazır mısınız? Hazır olanlar şöyle bir ayağa kalksınlar bakalım, görelim. Oo, harikasınız. Kalabalık bir grup olarak gidiyoruz. Haydi bakalım, yolculuk başlasın.
Merhaba arkadaşlar, ben Destegül Ondur.
Harika. Destegül'le tanışmışsın. Destegül soyadındaki 10 sayısını çok severmiş ve bu yüzden de her sabah yatağından kalkınca <laughs> 10 kez esner gerinir, 10 kez zıplarmış. Destegül gibi zıplayalım mı? Ne dersiniz? Hadi 10 kez zıplayalım. Süper gidiyorsun. Zıplarken sizi izledim çocuklar. Neredeyse tavana değecektiniz. Hadi bakalım şimdi yerimize oturalım. Hikayemiz devam ediyor. Destegül daha sonra elini yüzünü yıkamak için doğru banyoya koşarmış. Yüzünü 10 kere yıkamadan banyodan çıkmazmış. Annesini gördüğü gibi boynuna dolanır, 10 kez günaydın, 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 günaydın canım anneciğim der, yanaklarından tabii ki 10 kez öpermiş. Hadi şimdi sıra sende. Arkadaşına dön ve 10 kez günaydın de bakalım. Kahvaltı masasına oturunca hemen tabağındaki zeytinleri sayarmış. Her sabah mutlaka 10 tane zeytin yermiş. Kahvaltısını ettikten sonra giyinir, saçlarına tokalarını takar, çantasını sırtına alır, okulun yolunu tutarmış. Şimdi sana sorularım var. Sorulara geçmeden önce biraz ödüllerden bahsedelim mi, ne dersiniz? Etkinlik içindeki tüm soruları bilirsen soruların efendisi rozetini alacaksın. Harika. Tamamladığın her görev sonunda da bir rozetin olacak. Rozetler aynı zamanda sana puan kazandıracak. Elbette bu rozetler ve puanlar sana güzel ödüller kazandıracak. Haydi başlayalım. Destegül kahvaltısını ettikten sonra giyinir, saçlarına tokalarını takar, çantasını sırtına alır, okulun yolunu tutarmış. İlk soru geliyor. Sence Destegül'ün saçına taktığı toka sayısı kaçtır? Bildin. Tabii ki de 10 tane. Çünkü Destegül'ün en sevdiği sayı 10'dur. Haydi hikayemize devam edelim. Destegül tüm hazırlıklarını yaptıktan sonra yemyeşil yolda ormandaki okula giderken neşeyle şarkısını söylermiş. Onunla birlikte şarkısını söylemek ister misin? İşte ilk görevin geliyor. Destegül'ün şarkısını istediğin melodide söyleyebilirsin. Bravo! Görevi tamamladıysan rozeti kaptın. Bu rozet sana ayrıca 10 puan kazandırdı. Tebrikler.
Kazanacağın daha çok rozet var. Hadi hikayeye devam edelim. Bu sabah Destegül daha da bir neşeli ve heyecanlıymış. Çünkü o gün annesinin doğum günüymüş. Annesinin yaşı tam 4 onluk olacakmış. 4 onluk kaç ederdi? Bana yardım eder misiniz? 40 değil mi? Harikasınız. Ona yapacağı sürprizleri düşünerek ve şarkısını mırıldanarak ormanda ilerliyormuş. Tam o sırada neye uğradığını anlamadan kendini yerde bulmuş. Yere düşmesinin etkisiyle başının üzerinde uçuşan 10 tane yıldız kaybolunca yavaşça olduğu yerden doğrulup oturmuş. O da nesi? Karşısında duran kızgın bir tavşanla burun buruna gelmiş.
Hey, bütün havuçlarımı yere döktün. Derhal onları toplamalıyım, toplamalıyım. Özür dilerim Bay Tavşan, sizi görmedim. Benim adım Bay Tavşan değil, Tavşan Düzine, Düzine. Düzine mi? Ne tuhaf isim bu böyle.
Selam çocuklar. Tavşan Düzine'yle de tanışmışsınız. Sizce de garip bir isim değil mi Düzine? Hadi maceramıza devam edelim. Destegül Tavşan Düzine'ye yardım etmiş. Birlikte yere dökülen havuçları toplamaya başlamışlar. Bir havuç, iki havuç, üç havuç, dört havuç, yedi havuç, dokuz havuç, 10 havuç. 10. havucu da sepete koyduklarında Destegül,
Harika, işte 10 tane havuç. Artık toplamayı bırakabiliriz çünkü benim adım Destegül 10'dur ve en sevdiğim sayı 10'dur,
demiş gülümseyerek. Peki sizce bu fikir Tavşan Düzine'nin hoşuna gitmiş midir?
Benim 12 havucum var. 12. Çünkü en güzel sayı 12'dir. Benim adım Düzine'dir. Her şey 12 olmalıdır. 12 olmalıdır.
Tavşan Düzine telaşla eksik havuçlarını aramaya devam etmiş. Aralarında bir sayı kavgasına tutuşmuşlar. Destegül,
En güzel sayı 10'dur
deyip 10 kez el çırpıp 10 kez zıplayıp dans ederek onu ikna etmeye çalışıyor. Tavşan Düzine de
hayır 12'dir, 12'dir
diye daha da sinirleniyormuş. Gittikçe yükselen bir sesle birbirlerini ikna edemeyen Destegül ve Tavşan Düzine sonunda yorulup tartışmayı bırakmışlar. O sırada Tavşan Düzine'nin 12 havucunun hepsini bulup sepetine koymuşlar. İşte o zaman Tavşan Düzine de sakinleşmiş.
Demek senin en sevdiğin sayı 10. Adın da Destegül 10'dur, öyle mi? Evet, sen de 12 sayısını seven tavşan düzinesin. Memnun oldum tavşan düzine.
Destegül ve Tavşan Düzine sohbete dalmışlar ve Destegül'ün okuluna kadar gelmişler. Dersten sonra eve birlikte dönmek için sözleşmişler. Okul çıkışında Tavşan Düzine, Destegül'ün annesinin doğum günü için ona çiçek toplamasında yardım etmiş. Elbette çiçeklerin sayısı 10'muş. O günden sonra Destegül ve Tavşan Düzine çok iyi arkadaş olmuşlar ve elbette maceraları henüz yeni başlıyormuş. Hikayemizi beğendin mi? Şimdi deste ve düzine kavramlarını öğrenebilmek için videoya tıkla. Deste ve düzine sayılarını unuttuğunda aklına Destegül'ü ve Tavşan Düzine'yi getir, olur mu? Destegül 10'dur'un en sevdiği sayı 10'dur. Bir destede 10 tane nesne bulunur. Tavşan Düzine'nin en sevdiği sayı ise 12'dir. Bir düzine 12 nesneden oluşur. İkinci göreve hazır mısın? Önce gruplara ayrılmanız gerekiyor. İki grubumuz olacak. Bunun için herkes desteyle ve düzineyle satılan ürünleri defterine listelemeli. 2 dakika içinde listesine en çok ürün yazan iki kişi grup kaptanı olacak. Grup kaptanlarının sorduğu sorulara doğru yanıt verenler de o kaptanın grubuna dahil olacak. Grup kaptanları grup adlarını koyacak ve yapılacak çalışmanın düzen ve tasarımından sorumlu olacak. İşte göreviniz. Grup arkadaşlarınla öğretmeninin verdiği çiçek ve havuçlardan Destegül ve Tavşan Düzine'nin sevdiği sayıda boyayarak kesecek ve deste düzine kavramlarını anlatan bir afiş yapacaksın. Çalışmaya başlamadan önce ekibinizle bir plan ve görev dağılımı yapmayı sakın unutmayın. Ekip içinde kendi görevini bitiren ekip arkadaşlarına da yardımcı olabilir. Bu iyi özellik sana, yani ekibine artı 25 puan daha kazandıracak, unutma. Harikasınız. Afişleri tamamlayan grup tasarımcı rozetini kazandı. Bu rozet ayrıca grubunuza tam 100 puan getirdi çocuklar.
İşte üçüncü görev zamanı. Senin için hazırlanan 3 oyun var. Her oyun 100 puan. İki oyunu da kazanan grup oyuncu rozetiyle birlikte ekstra 100 puan daha kazanacak. Haydi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Oyunlar birbirinden eğlenceli. Dikkatli olmayı unutmayın. Mutlaka birbirinizin fikrini alın. Olur mu çocuklar? Haydi oyun başlasın. İşte geldik en güzel bölüme. Tüm görevler tamamlandıysa ödüllere geçebiliriz. Hangi rozetleri topladınız? Soruların efendisi, müzisyen, tasarımcı, oyuncu, belki de hepsi. Hadi bakalım başarı tablosunu oluşturalım. Daha sonra da ödüllere bakalım, ne dersiniz? Bir adet rozet kazananlar, kaldırın bakalım ellerinizi. Bir adet rozet kazananlar öğle teneffüsünde oyun kaptanlığı yapacak. Şimdi sırada 2 adet rozet kazananlar var. Kim bakalım, onları görelim. 2 adet rozet kazananlar serbest etkinlik saatinde kendi istedikleri etkinliği seçme hakkına sahip olacaklar. Ve şimdi de 3 adet rozet kazananları görelim. Kaldıralım bakalım parmakları. 3 adet rozet kazananlar sınıf sineması için film seçme hakkını kazandılar. Ve geldik büyük ödüle. 4 adet rozet kazanan var mı? Harikasınız çocuklar. 4 adet rozet kazananlar matematik canavarı plaketi kazandı. Hepinizi kutluyorum. Sınıfça toplam 5500 puana ulaştıysanız yapılacak ilkokul gezisinin yerini belirleme hakkını da kazandınız. Harika bir çalışma oldu. Hepinizi tebrik ediyorum. Sizinle tanışmak çok güzeldi çocuklar. Birlikte çok iyi vakit geçirdik değil mi? Eğlenerek öğrendik. Şimdilik hoşça kalın. Unutmayın, macera daha yeni başlıyor. Sık sık görüşeceğiz. Matematik dersinde zorlandığınızda Simo diye seslenmeniz yeterli. Hoşça kalın.
Etkinliklerin hepsini tamamladık mı bakalım? Harika. Bayıldım, süpersiniz. Peki hoşunuza gitti mi? Aa, çok sevindim. Destegül'ün şarkısını herkes söyledi mi? Peki Destegül'ün şarkısını bir de Destegül'den dinlemek ister misiniz? Hadi bakalım.
Destegül ondur, en sevdiği ondur. Var mı ondan güzeli? Say bakalım bir iki. Destegül ondur, en sevdiği ondur. Var mı ondan güzeli? Say bakalım bir iki. On, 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 Destegül on, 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 Destegül on. Bir gün karşılaşmış tavşan düzineyle, devirmiş sepetini, dökmüş yerlere. Bir gün karşılaşmış tavşan düzineyle, devirmiş sepetini, dökmüş yerlere. 12, 12, 12, tavşanın sevdiği 12. 12, 12, 12, bir düzine 12. 12, 12, 12, tavşanın sevdiği 12. 12, 12, 12, bir düzine 12. Deste düzine, deste düzine. Deste düzine, deste düzine. Deste düzine, deste düzine.